GCM Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makro gelişmeleri değerlendirdiğimizde piyasaları oldukça yoğun bir takvim meşgul ettiğini ifade edebiliriz. Hem merkez bankalarından gelen açıklamalar hem de makroekonomik veriler piyasalarda dikkatle takip edilmeye devam ediliyor. Bugün özellikle yoğun bir takvim söz konusu olduğunu ifade etmekte fayda var. Öncelikle Avrupa endekslerinden başlayacak olursak Asya tarafındaki yükselişlerin aksine Avrupa tarafında yukarı yönlü hareketlerin takip edilmediğini ifade edebiliriz. Burada özellikle Portekiz'in bankacılık sektörüne ilişkin endişelerin yeniden gündeme geldiğini söylemekte fayda var. Geçtiğimiz hafta endekslerde aşağı yönlü baskı yaratmıştı. Avrupa endekslerinde düşüşler hızlı bir şekilde gerçekleşmişti. Bunun yine FED Başkanı Janet Yellen'ın konuşması öncesinde bu psikolojinin etkili olduğunu ifade edebiliriz. Makro gelişmeler tarafında rakamlara göz attığımızda ise yurt içinde işsizlik oranı ve bütçe rakamlarının takip edildiğini söyleyebiliriz. 2014 yılı Nisan dönemine baktığımızda işsizlik oranının tahminlerden daha fazla bir düşüş kaydettiğini ve %9'a gerilediğini görüyoruz. Bütçe rakamları tarafına baktığımızda ise Haziran'da bütçe açığının 613 milyon Türk lirası olarak gerçekleştiğini gördük. Bugün Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yaptığı basın toplantısıyla birlikte bunu açıkladı. Diğer taraftan bahsettiğimiz gibi yoğun bir ekonomik takvim vardı. Günün ilk yarısında yine piyasalar gerek merkez bankalarından gelen açıklamaları gerekse makro verileri, rakamları takip etti. Japonya Merkez Bankası'nın bu sabah tamamlanan toplantısına bu paralelde baktığımızda ise beklentiler paralelinde bankanın para politikasında herhangi bir değişiklik yapmadığını gördük. Diğer taraftan daha sonrasında yapılan basın konferansında düzenlenen toplantıda da yine BOJ Başkanı, Japonya Merkez Başkanı Kuroda'nın tahminler paralelinde ifadeler kullandığını ve piyasalarda çok fazla sert hareketler görülmediğini yen tarafında gördüğümüzü ifade edebiliriz. Daha sonrasında Avrupa seansı ile birlikte veri akışı devam etti. Özellikle İngiltere'den gelen rakamlar gerçekten sert hareketlerin oluşmasına neden oldu piyasalarda. Sterlinde yukarı yönlü keskin yükselişler izlediğimizi ifade edebiliriz. Burada saat 11.30'da açıklanan veri seti içerisinde özellikle enflasyon rakamının dikkat çektiğini söylemekte fayda var. %1.5'ten 1.6'ya yükselmesi beklenen İngiltere'nin enflasyon oranı %1.9'a yükselmiş oldu Haziran ayı için açıklanan veride. Bu da İngiltere Merkez Bankası'nın faiz artıracağı yönündeki beklentilerin daha yakın bir tarihe çekilmesiyle birlikte sterlinde sert alımların gerçekleşmesine neden oldu. Sterlin dolar paritesine baktığımızda ise 1.71.40'lı seviyelere kadar bir yükseliş gördüğümüzü ifade edebiliriz. Şu sıralar İngiltere Merkez Bankası Başkanı'nın Hazine Komitesi önündeki finansal istikrar raporu sunumunda devam ediyor. Başlıklara baktığımızda ise öne çıkan ifadelerine Mark Carney'nin, İngiltere Merkez Bankası Başkanı'nın faiz arttırımının ne zaman geleceğini bilmiyoruz, faiz arttırımı verilere bağlı şeklindeki ifadesinin şu ana kadar öne çıkan ifade olduğunu söylemekte fayda var. Fakat enflasyon rakamı sonrasında daha sakin hareketler gözlemlendiğini de ifade edebiliriz sterlin tarafında. Bunun yanında yine önem derecesi yüksek rakamlardan Almanya için açıklanan ZEW endeksi ekonomik hassasiyet verisi yakından izlendi. Önem taşıyan verilerden bir tanesi olarak piyasaların dikkatle izlediği verilerden olduğunu ifade edebiliriz. Burada 28.9'a düşmesi, 28.9 ile bir önceki döneme yakın bir şekilde gerçekleşmesi beklenen rakamın 27.1 olarak açıklandığını, kurumsal yatırımcıların ve analistlerin ekonomiye olan beklentisini ve güvenini ölçen bu endeks, ZEW endeksi özellikle gerilemiş olması Euro tarafında da kayıpların hızlanmasına neden olan önemli noktalardan bir tanesi olarak dikkat çekti. Diğer taraftan FED Başkanı'nın konuşması öncesinde dolar endeksinin de yükselişler sergilediğini görüyoruz. Haftanın en yüksek seviyesine çıkmasıyla birlikte genel anlamda pariteler tarafında da bu bahsettiğimiz İngiltere tarafından ve Avrupa tarafından gelen rakamların dışında etkili olduğunu söyleyebiliriz pariteler tarafında. Diğer taraftan bahsettiğimiz gibi piyasalarda bugün merakla beklenen FED Başkanı Janet Yellen'ın konuşması takip edilecek. FED Başkanı'nın ABD ekonomisine ilişkin değerlendirmeleri ve bunun yanında faiz arttırımına ilişkin yorumları büyük bir dikkatle takip ediliyor olacak. Ama onun öncesinde Türkiye saatiyle 15.30'da ABD'den açıklanacak önemli veriler var. Perakende satış rakamları ve New York İmalat Endeksi bunlar arasında. Perakende satış verileri önem taşıyor çünkü baktığımızda Amerika'daki ekonomik aktivitelerin toplam ekonomik aktivitelerin 3'te 2'sini yaklaşık olarak perakende satışların oluşturduğunu görüyoruz. O yüzden bu verideki ilerleyiş ABD ekonomisi içinde önemli sinyaller veriyor ve ABD Merkez Bankası Fed'in atacağı adımlarla ilgili ipuçları verebileceği düşünülüyor. O yüzden dolar üzerinde bugün saat 15.30'da sert hareketlerin görülmesine neden olabilir. Tabii ki New York İmalat Endeksi ile birlikte değerlendirmekte yine bu rakamları fayda var. Saat 17.00'da FED Başkanı Janet Yellen'ın konuşması büyük bir dikkatle takip edilecek. Haftanın belki de en önemli gelişmelerinden bir tanesi olabileceğini söylemekte fayda var. Öncelikle saat 15.30'dan itibaren Janet Yellen'ın konuşma metni Fed'in web sitesinden basınla paylaşılabilir. Öncelikle bunun altını çizmekte fayda var ve daha sonra saat 17'de Janet Yellen komite karşısına geçtiğinde, yani Senato'nun Bankacılık Komitesi'ne yapacağı sunum için kürsünün arkasına geçtiğinde bu konuşma metnini okuyacak öncelikle.
Daha sonra da soru cevap kısmına geçilecek ve komite üyelerinden gelen soruları yanıtlayacak Janet Yellen. ABD ekonomisine ilişkin beklentilerini, düşüncelerini paylaşacak ve Fed'in uyguladığı para politikaları ve bundan sonra atacağı adımlarla ilgili komite üyelerini bilgilendirmeye çalışacak. Gelecek sorular paralelinde. Bahsettiğimiz gibi 15.30'dan sonra yayınlanacak konuşma metni öncelikle piyasalarda etkili olabilir. Sonrasında ise özellikle soru cevap kısmında volatilite piyasalarda artabilir. Bunun da altını çizmekte fayda var. Yellen'ın ifadeleri gerçekten önemli. Piyasalara baktığımızda ABD Merkez Bankası'nın 2015 yılının ortalarında faiz arttırımına gideceği yönünde bir düşünce var. Bunu değiştirecek ifadeleri Janet Yellen'ın değiştirirse eğer sert hareketlere neden olabilir. Faizin daha yakın bir tarihte arttırılabileceği yönündeki çıkarımlar, düşünceler dolarda sert değer kazanımlarına neden olabilecekken tam tersi bir şekilde Fed'in faiz arttırmak için 2015'in sonlarını belki daha ileri bir tarihi bekleyebileceği yönünde oluşacak düşüncelerse ABD'nin para biriminde kayıplar görülmesine neden olabilir. Bunlarla birlikte Amerika tarafında yılın ikinci çeyreğine ilişkin bilançolarını açıklamaya devam eden önemli şirketler takip ediliyor. Geçtiğimiz hafta alüminyum üreticisi Alcoa ile birlikte bilanço sezonu başlamıştı. Dün de Citigroup'un öne çıkan şirketler arasında 2 yılın ikinci çeyreğine ilişkin rakamlarını izledik. Olumlu bir beklenti olduğunu ifade edebiliriz. Hem Alcoa'dan hem Citigroup'tan gelen kar rakamları, hisse başına karlar olumlu gerçekleşmişti. Bugün gelecek birçok önemli şirketten bilanço sonuçları var. Bunları da takip edeceğiz. Piyasaya yön verebilecek rakamlar olacağını söyleyebiliriz. Hisse başına karlar özellikle beklentinin altında mı üstünde mi kalacak, bunu değerlendirmekte fayda var. Özellikle Goldman Sachs, Intel, Johnson & Johnson, JP Morgan ve Yahoo gibi hem teknoloji devi hem de finans şirketlerinden gelecek yılın ikinci 3 aylık dönemine ilişkin rakamlar büyük bir dikkatle takip edilecek ve bunlar da piyasanın gündeminde olacak diyebiliriz. Genel anlamda haftanın en yoğun günlerinden birinin salı günü için söyleyebileceklerimiz makro anlamda bugün günün bu kısmına kadar bu şekilde özetlenebilir. Herkese başarılı işlemler diliyorum.